Hortkuluk kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir etkinlikten bahsedeceğim. Özellikle de oyuna yeni başlamış maceracıların gelişimine çok ama çok desteği olacak olan bir etkinlik. Zaten adı üstünde de gelişim pasosu. Arkadaşlar minimap'in hemen sol tarafında şöyle en başa kaydırıyorum. Burada yukarı bir ok simgesi var. Üzerine geldiğimde gelişim pasosu yazıyor. Buna tıklıyorum ve beni böyle bir ekran karşılıyor. Şimdi şöyle yapalım. Aa, oyun penceresinde arayüz boyutu monitörümden dolayı biraz problem benim. Şunu biraz küçültelim. Küçültünce de e, yazılar falan tam okunmuyor. Her neyse, gelişim pasosuna şimdi tekrar tıklıyorum. Evet, böyle bir ekran açıldı. Şimdi sağ tarafta sırayla görev macera günlüğü, altta avlanma, hemen onun altında toplama, çiftçilik, aşçılık, avcılık, kasaplık, eğitim, oyun ipuçları ve pen kesin yükseltme isminde bölümler var. Bu bölümleri sırasıyla tamamladığınızda sizlere mesela bunu tamam bir tane tamamladığınızda çapraz taşı veriyor. Burada hepsini tamamlarsanız gerçekten çok, e, şu an sayamayacağım, bayağı bir çapraz taşı elde edi- ediyorsunuz. Peki bitiyor mu? Hayır, biter mi hiç? Hemen üstünde bu sayfada, şu anda bulunduğunuz sayfada görev macera günlüğü sayfasında bitirdiğiniz toplam görev sayısı, yani yukarıda tamamlanan hedef on sekize yirmi üç, yirmi üçe on sekiz diyor mesela. Mesela bu sayfada beş tane görev tamamladığınızda bir ödül, on tamamladığınızda yine bir ödül, on beş tane tamamladığınızda yine bir ödül ki bunlar hafıza parçası, kron taşı, çapraz taşı, gerçekten çok güzel ödüller. Bu sayfada bu yukarıdakileri alıyorsunuz. Yine her yaptığınız görevde dediğim gibi bir tane çapraz taşı veya hangi ödülü veriyorsa onu alıyorsunuz. Bir de en altta toplam, yani genel olarak yapmış olduğunuz görev sayısına göre ödül alıyorsunuz arkadaşlar. on tane yaptığınızda kafadan iki yüz M, yani altın külçe bir kilogramlık iki tane veriyor, iki yüz M yapıyor. Onun yanında çok güzel böyle kristallerin bulunduğu bir sandık var. yirmi tane görev tamamladığınızda bunu veriyor. Hemen yanına geldiğimde yüz kron taşı yazıyor, yanlış görmüyorsam şu an. otuz tane görevi tamamladığımda yüz kron taşı, kırk taneye zanaatkar hafızası, elli görevi tamamladığımda yine burada üç tane bu sefer bir kilogramlık altın külçe, yani üç yüz M böyle. iki de başta almıştım, beş yüz M yaptı. Devam ediyorum. Yükseltme yardım kutusu altmış tane de Vax'ın tavsiyesi. İçindeki tüm Vax'ın tavsiyelerini alıyorsunuz arkadaşlar. yirmiden altmış F S'ye kadar F S elde ediyorsunuz. Hemen yanında isteğe göre depo kutusu diyor. yetmiş taneyi tamamladığınızda Belli büyük bölgelerdeki depolarınızı genişletebileceğiniz artı sekiz genişletme kuponu veriyor. Ben Velia ve Heydel'imi bu şekilde genişlettim. Hemen yine yanına geldiğimde seksen görevde iki bin adet vefa elde ediyorum. doksan tane de yüz elli kron taşı, yüz görevde eski ay üst sınıf kutusu veriyor. Eşya düşürme oranı yüzde elli arttıran ki pot parçası vesaire diğer parçalardan kasıyorsanız çok güzel bir sandık. Onun yanında da isteğe göre gelişim kutusu var arkadaşlar. Seçebileceğiniz eşyalar çıkıyor. Bunların içinde Kamasilva kutsaması, eski ay kutsaması, Wax'ın tavsiyesi yine elli. Yani çok güzel gerçekten. Envanter slotu genişletme kuponu ve kron taşı var. Hemen yanına kaydırıyorum. yüz yirmi görevde Wax'ın tavsiyesi seksen veriyor. Yine yanına geldiğimde yüz otuz görev sonrasında on tane parıltılı şakatu nişanı ve yüz kırk görevde arkadaşlar bir kilogramlık altın külçeden tam beş adet veriyor. iki tane buradan, üç buradan, beş buradan toplam on yapıyor. Yani bir T para elde ediyorsunuz ki bu görevler zor görevler değil. Bütün bu şuradaki yan ve sayfaları tamamladı, tamamlamanız komple, yani komple demeyeyim çünkü komple tamamlamanıza gerek kalmıyor. Anlatacağım şimdi. Ve son olarak yüz elli görevde yüz F S veriyor. Bu yüz elli göreve kadar bütün bunların hepsini yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Belli başlı kolay görevleri veya kolay buradan, e, seçenekleri yaptığınızda zaten yüz elliye ulaşıyorsunuz ve birçok ödülleri almış oluyorsunuz. Burada size tavsiyem ilk önce şu en alttan ikinci olan oyun ipuçlarındaki bütün ödülleri almanız. Büyük ihtimalle bunları hepsini yapmış oluyorsunuz ve tek tek burada mesela bunların hepsi kron taşı veriyormuş bu sayfa. Bunları alın. Aldıktan sonra yukarıdaki Dalia'nın yapraklarını alın. İleride peri açacağız. Bunu da göstereceğim. Peri nedir, nasıl açılır videosunu çekeceğim. Bu yapraklar çok işimize yarayacak. Bunları biriktirin. Periniz olması için. Ben burada direkt zaten hepsini aldım. Alamıyorsam da üzerinde yazıyor yapmam gereken görevi. Sohbet grubu diyor mesela. Topluluk sohbet grubu butonu aracılığı ile istediğin zaman sohbet grubuna katılım sağlayabilirsin diyor. Evet, bu videoda gelişim pasosundan bahsettik. Özelliklerinden ve verdiği ödüllerden bahsettim. Kesinlikle kaçırmayın, bunu yapın. Gelişiminize çok ama çok desteği olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.